Bugün bizlerle birlikte yan yana olan siyasi partilerimizin, kitle örgütlerimizin temsilcileri ve bugün Türkiye'nin dört bir yanında hastanelerde, bütün sağlık kurumlarında, Diyarbakır'dan Adana'ya, İstanbul'dan Samsun'a, Edirne'den Kars'a kadar bu ülkenin doğusunda, batısında, güneyinde, kuzeyinde emeğine, ekmeğine sahip çıkmak için büyük görev etkinliğinde buluşan tüm sağlık emekçisi arkadaşlarımızı Konfederasyonumuz DİSK ve sendikamız Devrimci Sağlık İş adına mücadelemizin coşkusuyla ve umuduyla selamlıyoruz. Ve değerli arkadaşlar, bu ülkeyi grevleri yasaklamakla övünenler görsün ki işçi sınıfının, emekçilerin haklarını, ekmeğini korumak için en önemli kazanılmış hakkı olan grev hakkını tüm antidemokratik biçimlerde yasaklayanlar görsün. Sağlık iş kolunda grev yasağı var diyenler görsün. Halkımızın sağlık hakkı için, sağlık emekçilerinin hakları için hak grevi nasıl yapılırmış herkes görsün. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında sağlık emekçileri olarak haklarımıza sahip çıkmak için, emeğimize sahip çıkmak için, emek bizim, söz bizim, bu memleket bizim diyerek grevdeyiz. Ve bu mücadeleyi hep birlikte büyütüyoruz. Buradan bize mektup gönderen, bu ülkeyi yöneten siyasi iktidara, Sağlık Bakanı'na da diyoruz ki, siz bu ülkenin Sağlık Bakanısınız. Siz yetkinin sahibisiniz. Siz sorumluluk sahibisiniz. Siz iktidar partisinin bir mensubusunuz. Salı günleri meclis açılıyor. Yarın saat on dörtte meclis açıldığında bizlere mektup göndermek yerine sağlık emekçilerinin haklarını güvence altına alacak yasal düzenlemeleri derhal meclise getirin. İnanın ki bir saat içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden hekimlerin, hemşirelerin, bütün sağlık emekçilerinin insanca yaşayacağı bir ücretlendirmeyle ilgili yasayı çıkartın. Sağlıkta şiddeti ortadan kaldıracak, sağlıkta şiddete karşı yasayı çıkartın. Covid on dokuzu sağlık çalışanları açısından meslek hastalığı olarak tanıyacak yasayı çıkartın. Ve yıllardır bu hastanelerde sağlık işçisi olarak bile görülmeyen, emeği kimliği görünmeyen ve bugün yeniden DİSK'in Devrimci Sağlık İş'in çatısı altında birleşen bütün sağlık işçilerinin en temel haklarını güvence altına alacak yasaları çıkartın. Sağlık işçilerini de bu hastanelerde sadece Cerrahpaşa'da bile Binin üzerinde işçi arkadaşımız bu sağlık hizmetinin bir parçası. Bu ekibin parçası ama sağlık işçisi olarak görünmüyor. Sağlık işçilerinin de diğer sağlık emekçileri gibi kırk beş saat değil kırk saat çalışacağı bir yasayı hemen meclisten geçirin. Taşerondan kalan bütün keyfiyetlere son verin. Görev tanımlarımızı yapın. Anayasaya bile aykırı olan zorunlu emeklilikten derhal vazgeçin. Ta taşerondan kalan tayin becaiş yasaklarını kaldırın. Özcesi bütün sağlık emekçilerinin bu hastanelerde, üniversite hastanesi, devlet hastanesi, birinci basamak tüm sağlık kurumlarında omuz omuza bir ekip olarak sağlık hizmeti üreten sağlık emekçilerinin haklarını güvence altına alacak yasaları derhal hemen meclisten geçirin. Siz bu sorumlulukla yüklüsünüz. Siz bunun yetkisine sahipsiniz. Bizlere kağıt israfı olmasa da dijital alanı meşgul eden o mektupları göndermek yerine evet sorumluluklarınızı ve görevinizi yerine getirin. Siz Sağlık Bakanısınız, siz iktidarsınız, bu ülkeyi siz yönetiyorsunuz. Ve sizler eğer gider gitmek isteyen gitsin, giderlerse gitsinler diyorsunuz ya, çekip gitsinler diyorsunuz ya, biz de diyoruz ki hiçbir yere gitmiyoruz, çekip gitmiyoruz. Haklarımızı bir bir çekip alacağız. Hep birlikte alacağız, omuz omuza alacağız, mücadelemizle alacağız. Evet, emek bizim, söz bizim. Emeğimize de sözümüze de memleketimize de hep birlikte sahip çıkacağız. Yolumuz açık olsun, hep birlikte omuz omuza mücadeleye devam.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.